Bak beni dinleyin. Şimdi bu adam bu arabanın resimlerine ulaşıyor.
Ha.
İlana koyuyor. Nereden buldunuz ilanı? Ucuz koyduğu için siz arıyorsunuz.
Sizin ilan dışında bir ilan açıyor abi.
Sizin ilan değil.
Kesinlikle.
E tamam da bununla nasıl buluştuk biz?
Bak
Onu çözemedim
Kesinlikle.
tamam, onu
ya.
Ya.
nasıl buluştunuz biliyor musun? Bak size altı yüz elli diyen kişi burayı arıyor. Senin araban diyor dokuz yüz elliye ben aldım. Akrabam gelecek. Akrabama hiçbir şey demeden arabayı gösterin, satışı yapın diyor. Bu adam da dokuz yüz elliye veriyor ya arabayı.
Hı hı.
dokuz yüz elliye verdiği için tamam gelsin baksınlar diyor. Sen de geliyorsun, hiçbir şey konuşmuyorsun. Bu adam da bir şey söylemiyor.
Tam burada benim şeyim ne? Onu anlamadım. Çözemedim.
Şu numara var ya, şu numara.
He.
Bu numara sizi dolandıracaktı.
Buraya kadar nasıl geldik? Ya sen nasıl geldin abi arabayla yani? Ben onu çözemedim. Tamam da sen,
Abi numaranı veriyor.
Anladın mı şimdi?
ona sen uyanman lazım. Ben tamam etmem. Sen araba senin geliyorsun buraya ben.
Ya.
Abi ben nasıl uyanayım abi?
Sen de haklısın.
Söyler misin?
Sen de Tolga'ya düşmüşsün şimdi. Sen de şey...
Ya. Senin para gidecekti. Arabayı satan da hesabıma para gelmedi diyecek ya.
Ha.
Bekleyecek noterde. Sen de diyeceksin ki benden para çıktı. Araç sahibi diyecek ki ya bana para gelmedi.
Aynen.
Tamam işte bu dolandırıcı işte.
E tamam işte o dolandırıcı.
Daha o, o geçti.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Tamam canımız vereceğimiz cartımız curtumuz bir şey.
Yani şöyle söyleyeyim, Allah seni sakladı diyeyim önce.
Vallahi ya.
altı yüz elli liran gidiyordu.
Evet abi.
Şimdi e, muhtemelen ekspertiz yaptıran sensin.
Aynen öyle.
Polisi arayacaksan burada yardımcı da olacağım ben sana.
Bak telefonu kapat.
Dolandırılıyordunuz bak. Ben zaten anladım.
Ha.
Sen araç sahibi, maraç sahibi. Ava giden avlanır her zaman.
dört bin yedi yüz elli.
Hep
Sen
Ben sana.
böyledir.
sana attığım IBAN var ya, ona at olmazsa olmaz.
Bunun eksiği yok. Hep böyle. Sen de diyorsun ki tamam ben bir şey demem.
Sen versinler dayı.
Gelsin alsınlar dokuz yüz elliye. O da sana diyor ki ben pazarlık yapmayacağım. Yeğenimdir, sesini çıkarma. Sen de altı yüz elliye alıyorsun ya bu alacak arkadaş. Diyor ki lan altı yüz elliye ben böyle araba bulamam. Dolandırıcı ona da diyor sen hiç sesini çıkarma.
Sana altı yüz elli mi demiş onu?
altı yüz elli demiş. O da diyor ki altı yüz elli araba bulamam.
Vallahi bilmiyorum.
O da sesini çıkarmıyor.
Ya budur derim.
Ne oluyor? Siz birbirinizle hiç para konuşmuyorsunuz.
Aynen.
Para konuşmayınca ne oluyor? Notere gidiyorsun.
Aa.
O parayı
Seni ben arattıracağım bir şey biliyorum abisi. Sen hiç, hiç şey yap.
geçmiş olsun.
Hani ben hatasız boyasız diye oraya geldim ama hani araçın e, şanzımanında neden problem çıktı?
Şanzımanda problem çıkmadı ki. Sadece yağ, yağ, yağ kaçağı var onda.
Çıktı beyefendi, fotoğrafları elimde mevcut. Ben e, ben sizden şikayetçi olacağım bu durumda. O kadar yol masrafı vesaire yaptık.
Hı hı.
Ben sizden şikayetçi olacağım beyefendi.
Tamam, elinden geleni ardına koyma hemşerim. Sen, sen, seni az sonra, az sonra arattıracağım seni bakalım.
Tamam beyefendi, hayırlı günler. Bana ekspere falan arattırmayın, ben hiçbir şekilde ücret ödemeyeceğim çünkü.
Bakalım kim kimi ödeyecek onu. O zaman görüşeceğiz.
Bekliyorum canım benim.
Tamam, tamam.
Tamam tamam canım, görüşürüz.
Hı hı.